Dostlarım, Anadolu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Sponsorum Dijipin'den indirimli, güvenli ve komisyonsuz alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda linklerimiz var. Aynı zamanda oyuna kayıt olmak isteyen kardeşlerim için de yine aşağıda güvenli bir kayıt linki var arkadaşlar. Hem de ekstra %10 bonus şansınızı almayı unutmayın o linkten.
Hadi bakalım başlasın efendim.
Arkadaşlar yeşimimizi de alıyoruz sonunda. Bizim kayadaymış. Lan vallahi bilmiyordum ya. Bizim kayada olduğunu bilsem daha da indirim yaptırırdım arkadaşlar. Şu 15-16 won. Bu da arkadaşlar 30 won. Şimdi üstü 10 won daha vereceğiz. Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Çünkü yeşimimiz çok kötüydü. Bok gibiydi. Bir yeşim değişikliği iyi olacaktır. Onu da Emmiko'ya geçtik. Yeşimi de hallediyoruz. Şimdi sırada bir tek Onyx kalıyor. Hadi hayırlı olsun. Artı 5'ini de basmış bizim için kardeşim. Şöyle şunu alalım arkadaşlar. Bunun sökümü hoşuma gitti bu serverda. Bu güzel söküyor gibi hissettim. Bunu artısını basmış değil mi? Basmış. Eline sağlık. Şöyle sökelim. Çıkmadı bu sefer. Bir çıkıyor bir çıkmıyor. Bir çıkıyor bir çıkmıyor. Olsun. Şöyle güzel oldu. Hem rüzgar olaraktan hem de IP olaraktan. Zaten bileziği de değiştirmiştim. Bileziği de değiştirmiştim. Bu arada burada da gece farmımız var. Burayı da açacağız bir yandan. Bilezik de şimdi 2000 EP. Allah'ın izniyle hallederiz gibi geliyor. Biraz yonk mu yapsak acaba? Ürünlerimizi açalım arkadaşlar. İnşallah buradan bir en azından 2-3 won, 4 won, 5 won bir para elde edebiliriz diye umuyorum. Bakalım kısmet ya nasiptir. Şahin kalkan çöptür. Gizemli ışık çöptür. Gümüş kenet. Razor sandıklar da zaten ucuzlamış arkadaşlar. İçinden çıkanlar da biraz ucuzladı. Pet kitap sandığı para eder. Birinci iyi ürünümüz çıktı. Bir iyi üründeyiz şu an. Hala bir iyi üründeyiz. İki iyi ürün olmadı arkadaşlar hala. Hala bir iyi üründeyiz maalesef. Nemere'nin boşa gitmesi kötü oldu. Hala bir tane iyi ürün çıktı. Hala birdeyiz arkadaşlar. Akik biraz para sayılır. İki iyi ürün oldu diyebiliriz arkadaşlar. Vagjaları sona saklayayım. İki iyi üründeyiz. <clears throat> Biraz kötü oldu. Bu arada sandıkları satsak burası daha iyi para getirebilirdi. Bunu da belirteyim. Evet. Burası net daha iyi para getirirdi. Net abi. Hiçbir şey çıkmadı. Bir tane işte pet kitabı sandığı. Bir tane akik. General yaramaz. Belki bekçi çıkarız Zodiac öncesinde. Hani umudum o. Belki bekçi çıkar diye geldik. Ya da tabii cadı da para ediyor. Bu ne lan? Ha, cadı geldi. Okeyiz. General yine. Abi general değil o, direkt cadı olsa. Cadı güzel. Arkadaşlar burayı iyi. Burayı iyi. Orayı iyi farm, orada 3 won var. Öyle diyeyim size.
Orada 3 won para var. Bir sonuncuyu da deneyelim. Sonuncudan da parşömen geldi. İyi, iki cadı kârdır ya. Gerisi kötü çıktı ama yeşil şansları iyi çıktı. Envanteri ben bir temizleyeyim. Arkadaşlar bugün Zodiac günümüzdeyiz. Yani şu an salı 20.50 Zodiac gireceğiz bugün ama öncesinde yine farmlarımızı halletmeye çalışıyoruz. Ejder'le başlayacağız. Yanımda Zarkim olduğu için Zarkim'in de demeyi çok güçlü, çok yüksek. Yaklaşık hani demeyce Ejder'e son demeci ben size göstereyim. Şu an üstümde balığım, delicim melicim kaliteli yok ama yine bu tarzda da idare ederiz. Ben size rapor vereceğim yine. Kaç vuruyoruz, ne yapıyoruz onu da göstereceğim. Dostlar damage'i bir görelim bakalım ne olmuş. Umarım eksik yedik bir şey yoktur. Tabii ki markalarımızı basıyoruz. Şöyle şebnemlerimizi basalım. Şunları da basalım. Deliciyi de basalım. 23.824'te kadar metin hasarımız çıkmış arkadaşlar maşallah. Tabii ejdere de ne kadar vuracağımız önemli. 25 mi gördüm bir tane? Yok devenin nalı mı denir? Yok artık falan filan denir herhalde. Gerçekten arsız bir hasarımız var. Ejder'e tabii kaç vuracağımız da önemli. Balık malık bir şey basmıyorum şu an. Çünkü yanımdaki dediğim gibi duom da çok güçlü bir duo. Yani bizim ayarımıza yakın bir kurt, kendisi de çok sağlam bir kurttur. Onunla birlikte yapacağımız için biraz da rahat kesimdeyiz. Zehiri hemen atıyoruz. O biraz problem. Bir metni kırsın. Damage'imizi de göstereyim size. Oha! Kanka 17K lan. 17.500. Kanka. Kanka bu ne? Arkadaşlar bu kadar beklemiyordum hasarı. Yani çüş bir hasar olmuş biraz. Bu kadar beklemiyordum. Kestik. Kestik dostlar, kestik. Hala yank atıyor çok şükür. 100.
Yan patladı mı?
Yank patladı. Yank patladı lan galiba biraz. Yani normalde 3M 5M veriyordu. Bir 10M verecek gibi. Kanka dur bakayım ben topluyum, çekil elleme. Elleme dur, ben YouTuber'ım. <laughs> Arkadaşlar YouTuber'ım dedim, kandırdım, sandıkları toplayacağım şimdi. Bir tık yank patladı. Kaç M geldi? Bir 10M geldi mi hocam? Hocam.
Bana mı diyorsun? Yok ben bakmadım ya. Başlangıç kaç para?
Sandıklarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Güzel bir sandık attı kardeşim. Bunları en son bölüşüyoruz arkadaşlar. Dostlar sandık açımına geçiyoruz. Ejder de vallahi güzel para bırakıyor. Memnunum. Hala beyaz inci falan pahalı. Ruh taşı pahalı. Hepsi pahalı. Efsun nesnesi ruh taşı paradır, paradır. Çöptür, paradır, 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 çöptür, paradır, paradır, çöptür, çöptür, para değildir, çöptür, çöptür, ehtir, çöptür, ehtir, çöptür, ehtir, çöptür. Bura kötü oldu. Çöptür, çöptür, iyidir. Arttırma vallahi lazım. Paradır, çöptür. İki alev çıkarttım.
İki alev çıkarttım lan. Allah Allah. Kan kırmızı, duygu, eski kutu, kan lan bozuldu bak.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi dedikten sonra bir daha bir şey çıkmadı Kerem. Kerem.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Çok kötü oldu Kerem. Vallahi bayağı iyi dedik ya.
Çok berbat, berbat.
Bir anda bereketi kaçtı ya sandığın. Oğlum ne oldu sandığın bereketi kaçtı baba, alev çıkarttık diye. Nazar değirdik sandığa ya. Vallahi arkadaşlar sondan biraz sonradan kötüleşti. Ama yine de iyi bir loot'tur. Paradır efendim. Gayet hayırlı uğurlu olsun. 10 beyaz. 10 beyaz. Bana 4 beyaz. Ticaretiyim. Dostlar Civit'in P'sini de sonunda hallettik. Balık sandığı falan açıyorum şey için. Bu Zodiac'a hazırlık. Civit'i de dedim P yapayım aradan çıksın dedim. Civit'i de P yaptık arkadaşlar. Zodiac hazırlıklarına başlıyorum şimdi, az bir süre kaldı. Çarı güzel güzel ayarlayayım. Yönk mök mök bir şeyler. Bayağı bir Zodiac açtım. Çarı şey ayarladım. Şey yapacağım. Hazır olalım Zodiac'a. Dostlar tam 5 won para. Ya ay ışığını 3 won aldım. 1,5-2 wonlukta balık açmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yani hem yaşam için hem küre için hem delici için her şey için o kadar çok gerekti ki büyülü bakır için. Yani sonunda aldım. Şöyle diyeyim, 3, 200 ay ışığı 1K yap arkadaşlar. Öyle bir para verdik ay ışığına. Envanteri de şimdi temizliyorum. İşte Zodiac hazırlığı olduğu için yatırımlarımızı yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bugün Zodiac'ın daha çok hakkını vereceğimizi düşünüyorum. Çarımız daha da güçlendi. İyi gidecektir diye umuyorum inşallah. Kalbimdeki gönlümdeki gibi olursa. Şu son bir bileziğime biraz artı basacağım. Kerem de burada bize şebnemlerimizi yapıyor. Çarı bir pırıl pırıl hale getireceğim. Bir sayfa yönk yapacağım. Full şebnemlerim yedekli olacak. Her şeyimiz hazır olacak. Çarlarımızın parası da olacak. Durumlarımız bu şekilde. Dostlar şu elit bileziğimizi de artı 7 yaptım. Hani artı 4'ten 7 basıyorum. Çok önemli artılar diye göstermedim size. Bunun şöyle kritik bir şey var. Şimdi bunu da cevherlersem direkt 100 kritik olacağım. O yüzden buna da uğraştım. Çar 100 kritik olsun diye. Şimdi orayı da halletmiş olacağız. Bu ürünlerimizi koyacağız. Zodiac'a son hazırlıklarımı yapıyorum. Çok daha temiz, çok daha güzel, çok daha hızlı kesmek istiyorum Zodiac'a. Tabii ki yeni koyduğumuz simyalarla da birlikte bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Şu an bir yönke ihtiyacım kaldı. Kerem orayı hallediyordur diye düşünüyorum. Şebnemlerimizi, vırtımızı, zırtımızı hazırladık, hallettik. Ayış'ı da açtık bunun için. Yaşam da çıkarttık. Hepsini çıkarttık inşallah. Artık hazırız Zodiac'a. Envanter depoyu bir pırıl pırıl hale getireyim, halledeyim. Ondan sonra mesai başlasın. Dostlar çok güzel hazırlığımızı yaptık. Yönklerimiz, şebnemlerimiz, itemlerimiz, cevherlerimiz. Bunu delmedim. Herhalde kritik yetecek. Saldırı hızı olur aslında, kötü olmazdı ama bunların delimi yeterli. Zaten güzel bir bileziğe geçtik. Canımız da arkadaşlar 27K'ya çıktı. Binekte. Zaten çok binekten inmeyeceğiz. Yaşam markası da basarım ben zaten duruma göre. Hani bekçiyi de rahat keseceğimi düşünüyorum yönklerle birlikte. Bakalım her şeyi güzel halledeceğiz diye umuyorum. Ekibimiz hazır olsun. Yeni damage'i göstereyim ben size. Damage'i arttıran çok bir şey oldu mu? Kuşak girdi çara. Başka ateş ayakkabısı girdi.
Başka bir de işte Miko Grena ile Miko Safir falan, Miko Yeşim girdi. Bakacağız. Yani Miko Yeşim hasar arttırmaz da. Hazırsanız başlatın. Bakalım damage'imiz ne kadar olmuş arkadaşlar. Hemen şimdi enerjim daha bitmemiş. Şuradan şeyimi basayım. İkinci sayfadan zekalı kombinimle basayım. Canavarlar alt et verdi. Pelerinimizi koyduk buramıza. Her şeyimizi, bütün hazırlıklarımızı yaptık. Şöyle markalarımızı basalım. Kritik delici henüz erken. Marka artı yeşiller yeter diye düşünüyorum. Şu an elimde şey yok. Skill yok. Skill kullanamayacağım sadece. Yönkleri falan koydum oraya. Lazım olur diye. Çünkü yönkler de iyi olacak diye düşünüyorum. Burada slot var mı? Karakterleri atalım. Karakterleri atalım. Attık mı karakterleri? Karakterler atıldı. 6'ya geçelim dostlar. Şöyle. Zodiac şeyini ölmeden alt et. Bir sıkıntımız yoktur diye düşünüyorum. Şu an tabii full art full damage değil ama bu halimiz bile 20K'yı görmüş. Bu güzel bir haber. Full hasarı koymadım. Çarda bir eksik yedik bir şey yok herhalde. Şurada bir boss tabi deneriz. Hasarı görürüz. Gel bakalım oğlum boss şuraya. Bu boss'un tabi babasını keseceğiz daha. Şöyle bir vuralım. Kaç vuruyorduk buna? Boss Kerem'e döndü.
Aynen.
Niye öyle yaptı bilmiyorum. Şöyle bir basalım ürünlerimizi.
Bekledim de vurman için biraz aslında.
17, 18'e kadar çıkmış arkadaşlar. 18'lere çıkmış. Buna 13-14 atıyorduk diye hatırlıyorum. 18K'lara kadar hasarımız çıkmış. Yöngümüz de var. En sondaki boss'u da rahat keseceğimize inanıyorum. Şu an çarda bir tek içime sinmeyen 10x var. 10x'te kritiğimiz olmadığı için sondaki boss bazen bizi patlatabilir. Bu arada müebbet yedim. Bu arada yapıyor burası böyle. Kaç dakikada yaptık? Şimdi 08 gibi girdik. Ben kaç dakikada yaptığımızı söyleyeceğim size. Dostlar geldik boss'a kadar. Bakalım boss şeyimiz nasıl olmuş? Boss gücümüz nasıl olmuş? Ona bir bakalım. Şimdi kırmızı kurtumuzu yakalım. Bu bizi hala öldürebilir bu arada arkadaşlar. Bu boss da dediğim gibi 10x'im hatalı olduğu için 10x'el bir problem var ama yönkle halledebileceğimizi düşünüyorum. Karakteri attık geldik hemen boss da bize döndü. Şöyle şebnemimizi, vırtımızı, zırtımızı basalım. Yönklememiz lazım güzel. Şu an bir yere daha mı yönk koysam? Bire de yönk koyayım ben. Böyle bire de yönk koyduğumda arkadaşlar sanki yetişecek gibi. Sıkıntı yok gibi her şeyimi bir tekrar kontrol edeyim. Tamam, yönkle idare ediyoruz gibi. Şurada doldurmam lazım. Doldurdum canı tekrardan. Bayağı bir yönk aldık ama tabii ki buna değer.
diye düşünüyorum. Buradaki yönkler bitti hemen. Seri seri bastığımız için oraya hemen bir yeni yönk takviyesi koyalım. Şurada ölmezsem tamam. Burada ölmezsem sıkıntı yok. Yönk çok seri bitiyor ama Allah'tan bir sürü de yönk aldık. Yani daha bongo köküm var. Yönk yedeğim var. 3 parça yönk de yetmiyor herhalde. Ama süre olarak bu bize yaklaşık ne kadar katkı sağlayacak Kerem? Kerem de şu an seste. Onunla
En az 3 dakika.
burada ölebilirim.
En az.
En az 3 dakika bize kar koyacakmış arkadaşlar. Bu kesim. O yüzden önemli. Şurada şebnemi falan dandik basıyorum bu arada yani. Çok kalite bir şebnem basmıyorum. Bir sürü ürettik. Hepsini aldık geldik. Hani o burada çok yedik. Öldüm burada. Burada öldüm. Burada işte yaşamı da koymuştum aslında da. O yaşam basamadık. Kırmızı kurt bitince HP absorbeden de şey problemimiz oluyor. Yani çünkü kırmızı kurtun erken bitişi çarın absorbesini de çok kesiyor. Absorbe çok kesilince de bu arada kırmızı kurt ay özütümüz bittiği için bitti. Onu söyleyeyim. Süreyle ilgili değil, ay özütüyle ilgili bitti. Bakın şu anda 6,5 dakika var boss'a. Yani normalde biz 10 saniye 20 saniye kala bile bitirdiğimiz oluyordu. Benim damage niye bu kadar düştü? Damage'im çok düştü. Niye böyle oldu? Hiçbir fikrim yok ama damage çok düştü bir anda. Ben niye damage yemiyorum şu an bu boss'ta? Ne oldu çara? İki skillinden de damage yemedim gibi gördüm. Yine damage yemedim. Kerem'e mi vuruyor acaba skill'leri? Ha, bu sefer yedim, tamam. Hemen canı fullendi yine. Oğlum yaşam mı basıyorum ben yanlışlıkla? Lan yanlışlıkla yaşam basıyormuşum. Allah kahretmesin, yaşam basıp duruyormuşum ya. Bitirdik bütün yaşamları. Orada ben de diyorum can niye böyle doluyor? 1 2 3 yapacağım ama 2 3 4 yapıyormuşum arkadaşlar. Öyle bir salaklık etmişiz. Tamam, kestik gibi. Yaşlı parmaklar biraz yönsel problemi yaşadı da yaşlı parmak problemi sorun yok gibi gözüküyor. Boss'u da kesiyoruz. Kaçta başlamıştık? 8'de başlamıştık. Biraz 29'da falan zorlandık. Biraz yavaş yaptık. 31'de bitirmişiz. Süremiz de böyle. Kaç oluyor lan? 31 8 daha çıkar. 23-24 dakika mı? 23 dakika. Kötü değil. Arkadaşlar 5 tur yaptık. Twitch'teki izleyicilerimiz Ali'cim artık açalım şeklinde dediler. Ben de 5 tur hoşuma gitti. Az bir tur değil. Bir 20 sandık açalım. Şimdi Kerem'den göreceğiz. Hadi bakalım Kerem'cim, açmaya başla. En alttakini biraz göremiyor gibisiniz ama çıkınca görürsünüz. Kuşak çıktı. Ben zaten envanter görülüyor da bilgi gözükmüyor. Tek tek böyle mi açacaksın abi?
Hepsi dandik çıktı arkadaşlar. Küre. Birini açıp öyle gitmedi Kerem. Farklı bir şey yapıyor. Şu ana kadar hiçbir şey yok. Yay! Allah'ım yay! Allah'ım yay! Yay! Allah'ım süper. Devam Kerem'im benim. Hadi aslan Kerem'im. Hadi bir yay daha. Hadi benim koçum benim. Hadi bir yay daha, güzeller güzeli Kerem'im. Hadi benim fındığım benim. Hadi bakalım arkadaşlar, yayımız çıktı. Hayırlı olsun. Yay çok iyi para. Bir yay daha gelirse var ya uçarız. Ama yine de çok iyi motivasyon oldu. Olsun. Olsun. Hemen Kerem'den yayımızı şimdi teslim alalım. Kerem'cim şeydeyim, şu kenardayım. Beni gör. O bana motivasyon olsun. Kekre AU'dayım. Başkasına mı veriyorsun şu an? Şu an bende değil bebeğim. Yayı teslim et. Şimdi bizim de 5 sandığımız daha var arkadaşlar. Yay çıkardık. Bu bize çok güzel bir motivasyonel destek olacak. Çok güzel bir para olacak. Yay zaten çok fazla yay siparişi alıyordum. Şimdi 5 tane bizimkini de açalım. Bir yay da biz çıkarırsak mükemmel olur. Bu bile tabii çok tatlı oldu. Bir yay hani 20 sandıkta güzeldir. Bir şey daha geliyor mu? Saldırı hızı, soğutma iksiri, mavi iksir, yim bandı ve de mavi iksir arkadaşlar ama önemli değil. Dediğim gibi ilk beşli turdan bir yay almak bizim için yeterlidir. Keyiflidir. Yay çok tatlı bir başlangıç oldu. Biz farma devam edelim. Bir yay daha çıkardık ya oğlum. Bir 5 tur daha, bir yay daha, bir 5 tur daha, bir yay daha sonra. Arkadaşlar Element'te güvendiğimiz isim Cinsel Orhan. Bu arada bu adamın adı Orhan değil. Her yerde bize element atıyor ama adı Orhan değil bu kardeşimizin. Element atacak bize. Artı 3 şimşek yapacak pençemizi. Orhancığımın chatte mi diye onaylamak istiyorum ondan. Orhancığım sende mi? Orhan Bey. Arkadaşlar bir hani yayından doğrulamam gerekiyor çünkü kime verdiğim belli olsun. Hani nickini zaten alamazlar ama ben de silah demiş, ürünleri de verdik ona. İnşallah bize bir artı 3 şimşek atacak. Hem ejder hem zodyak kestiğimiz için bizi güçlendirecek o bir durum bu. Element'te güvenin adresi yani Orhan'ı seviyoruz sağ olsun. Elementimizi halletsin. İnşallah güzel bir ne gelebilir? 12, 16, 18, 20, 22, 24. 24 tabii çok iddialı olur da. Bakalım elementimiz geldiğinde ben size gösteririm arkadaşlar. Belki tek tek gösterir. Belki hepsini artı 3'ünü gösterir. Ona bakarız. Dostlar ilkini kardeşimiz yansıttı. Bakalım kaçmış? 2 şimşek gelmiş. STR olarak da 4 gelmiş. Oldukça mütevazi bir ikili. İnşallah daha iyi devam ederiz. 2-4 şeklinde bir başlangıcımız var. Arkadaşlar bir attı daha herhalde. 6 olmuş. STR de birazcık daha iyi artmış. Bir tık daha toparladı. STR'de 6 artmış. Şimşek'te 4 artmış. İnşallah 7 de bitmez bu şimşek. Umuyorum. Umuyorum 12 olur. 12 yeterli benim için şu an. Dostlar galiba işlemimiz hazır. Tamam. İşlemimize tamamlanmış haline bir bakalım. İnşallah. 6 idi 7 mi olmuş yoksa daha iyi bir şeyler mi olmuş bakalım.
7 olmuş. 18 STR ama 8 STR gelmiş. Yani 3 elementten iyidir diye düşünüyorum. Bir de şöyle tabii bir parlama geldi. Güçlenme midir efendim? Güçlenmedir. Hayırlı uğurlu olsun çarımıza. Ne diyeceğiz? Başka diyecek bir şey yok. Artı 7 şimşek gücü ve 18 STR. Dostlar bir 5 tur daha oldu. İnşallah bizim çarlarımız zaten Kerem biliyor. Herhalde solda olan üçlü. Bizim çarlarımız beşer sandık olanlar arkadaşlar. Bir sandukamızı da toparlayacağız. Kaç sandukamız var size göstereceğiz. Hani benim kendi sanduka payım. İnşallah yine bir yay mottosuyla yola çıktık. Kerem'e güveniyoruz. Bir yay çıkardı az önce Kardom. İnşallah bir yay daha çıkarır. Kerem'e müsaitiz, başlayabilirsin. Ne zaman istersen balım. Yine bir yay çıkarma totemleri yapıyor arkadaşlar Kerem. Ayarlamaları yapıyor, bu özel yani. Bunları da normalde göstermez, onu da söyleyeyim. Hani bunlar ayarları. Kendi sandıklarını açtı. Pençe çıkardı. Güzel, hayırlı olsun Kerem'imize. Çok bir para eder mi bilmiyorum ama belki bir tık. Mailin falan gözükmesin. Kerem aşağı alma istersen. Yani ona dikkat edebilirsin balım. Hı. Daha rahat gözüksün diye böyle yaptı. Kerem'imizin sandıklarında bir şey yok ama bize bir yay lazım Kerem'cim. Buraya gelmedi mi? Öne bir şey düştü mü? Bilmiyoruz. Buraya da bir şey gelmedi. Kerem asabi açım yaptı. Buraya bir zırh geldi ama ön sayfalarda bir şey yok mu Kerem? Kuşak var. Bok var. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Evet. Sıfır silah. Bakalım bizim çara geçiyoruz. Kerem bu şey mi? Yay çıkmama totemi mi? <laughs> 5 tane de bizde var. Tık tık. Tıka da tık tık dedik. Arkadaşlar açtık. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bir de varsa vardır. Bir de de bir şey yok arkadaşlar. Maalesef bu tur nanay oldu. Hiçbir şey çıkmadı. Yani herhangi bir silah çıkmadı maalesef. Bir 5 tur daha böyle geçti. Ama bakalım şimdi sanduka miktarımıza bakalım. Ne kadar şeyimiz olmuş, sandukamız olmuş. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendine dikkat et. Sağlıcakla kal.